Haydi afiyet olsun.
Var olsun Büyük Birlik Partisi, var olsun gönüldaşlarımız.
14 Mayıs'ta ülkemiz tarihi bir seçim yaşayacak. Bu seçimde iki sandık olacak. Bu sandıkların birisinde Cumhurbaşkanlığı için oy kullanılacak, diğerinde ise milletvekilliği seçimi için oy kullanılacak. Biz Cumhur İttifakı olarak Büyük Birlik Partimizin, AK Parti'nin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin ve Yeniden Refah Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Cumhurbaşkanımıza desteğimiz tamdır. Ve inşallah sizlerin desteği, oyu, bizlerin gayreti ve çalışmasıyla Cumhurbaşkanımız 14 Mayıs'ta birinci turda yeniden Cumhurbaşkanı seçilecek ve devletine, vatanına, ülkesine, milletine hizmete devam edecektir. Kıymetli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, ikinci sandıkta milletvekili seçimleri gerçekleştirilecek. Burada da Cumhur İttifakımıza mensup olan siyasi partilerimiz, Büyük Birlik Partimiz ve diğer üç siyasi partimiz kendi adı, kendi amblemi ve kendi logolarıyla seçime girmektedir. Kendi adaylarıyla seçime girmektedir. Biz de Büyük Birlik Partisi olarak 81 il, 87 seçim çevresinde Büyük Birlik Partisi adı, Gül ve Hilal amblemi ve kendi adaylarımızla seçime katılıyoruz. Ben ve 34 arkadaşımız da İstanbul 1. Bölge yani Anadolu yakasının tamamının adayız. Yani biz diyoruz ki bir oy Erdoğan'a, bir oy Büyük Birlik Partisi'ne diyoruz. Kıymetli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler.
Karşımızda öyle bir güç ve bu gücün desteklediği ittifak var ki biz bunu bütün milletimize aşikar bir şekilde anlatmak zorundayız. Bakın dün The Economist dergisi 4 Mayıs'ta kapağına bir manşet atıyor. Ne diyor? Erdoğan gitmeli diyor. ABD Başkanı ne diyor? Türkiye'de iktidarı muhalefetteki dostlarımızla değiştireceğiz diyor. Yunanistan Başbakanı ne diyor Mitsotakis? 14 Mayıs'tan sonra Türkiye ile yeni stratejik işbirliklerimiz olacak diyor. Peki Ermenistan ne diyor? O da Erdoğan gitsin, Cumhur İttifakı kaybetsin istiyor. Emperyalistler ne diyor? Siyonistler ne diyor? Erdoğan kaybetsin, Cumhur İttifakı kaybetsin diyor. PKK ne diyor? Kandil'den neredeyse her gün açıklama var. Her gün açıklama var. Kılıçdaroğlu'na destek var. Bakın bu Kandil'in, PKK'nın desteği sadece Kılıçdaroğlu'na değil. Bir taraftan Kılıçdaroğlu'nu destekliyorlar, diğer taraftan kendi sözde partilerini destekliyorlar. Ama eğer şayet olmayacak ama onların uğraşı şudur. PKK ve diğer terör örgütleri Kılıçdaroğlu'na oy verirken aslında Akşener'e de oy veriyorlar. Babacan'a da oy veriyorlar. Davutoğlu'na da oy veriyorlar. Karamollaoğlu'na da oy veriyorlar. Neden? Ekrem İmamoğlu'na da oy veriyorlar. Mansur Yavaş'a da oy veriyorlar. Neden? Çünkü Kılıçdaroğlu kazanırsa onlar da kazanmış olacak. O Cumhurbaşkanı olurken Meral Akşener ve diğerleri de PKK'nın oylarıyla Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak. Şimdi bu resmi ve bu gerçeği herkese anlatmak zorundayız. Bu normal bir seçim değil. Bakın Kılıçdaroğlu gitti, HDP ile görüştü. Akşener ne dedi? HDP eşittir PKK dedi. Doğru. O zaman Kılıçdaroğlu kimle görüşmüş oldu? PKK ile görüşmüş oldu. Peki herhangi bir açıklama yaptı mı? Yapmadı.
Birkaç gün sonra açıklamayı HDP'li, PKK'lı Sırrı Sakık yaptı. Ne dedi? Kılıçdaroğlu verdiğin sözleri açıkla dedi. Ve bir tanesini kendisi açıkladı. Terörist başı APO dahil, Demirtaş dahil bütün PKK terör örgütünden ve diğer terör örgütlerinden tutuklu olan mahkumların serbest bırakılacağını söyledi. Peki bunu Kılıçdaroğlu yalanladı mı? Peki çakma milliyetçi Akşener buna bir yorum yaptı mı? Yapmadı. Ben bunu söylüyorum. PKK ile işbirliği yapanları destekleyenlerden Türk milliyetçisi olmaz. PKK'nın oylarıyla Cumhurbaşkanı yardımcısı olmayı heves edenden Türk milliyetçisi olmaz. Olsa olsa çakma, fason milliyetçi olur diyorum. Sinirinden küplere biliyor, bana hakaret ediyor. Ama ben onun seviyesine inmeyeceğim. Çünkü herkesin bir seviyesi var. Ben onun seviyesine inmeyeceğim. Ben doğruları söylemeye devam edeceğim. Bakın bugün burada bir şey daha söylüyorum. Bunlar şimdi 7 tane Cumhurbaşkanı yardımcısı ilan ettiler, değil mi? Peki 8.si kim? 8.si kim? Şu andaki anket sonuçlarına göre Yedili Masa'nın en büyük ikinci partisi PKK'nın desteklediği parti gözüküyor. Yani oyu 001 bile olmayan parti Cumhurbaşkanı yardımcıyı alacak da o yedili masanın ikinci büyük oya sahip partisi bir şey almayacak mı sanıyorsunuz? Yani siz akıllısınız, bu millet saf. 8. Cumhurbaşkanı yardımcısı kim? Bir arkadaş söyledi burada. Evet. Ne diyor Kılıçdaroğlu? Gelir gelmez diyor, böyle masaya yumruğunu vuruyor. Demirtaş'ı, Kavala'yı, Apo'yu çıkaracağım diyor. 37 kişinin katillerinin azmettiricisi. Diyarbakır meydanında daha biz terörist başı Apo'yu kastederek tırnak içinde Apo'nun, Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz diyen Demirtaş'ı hapisten çıkarıp Cumhurbaşkanı yardımcısı yapacaklar. Ya da Pervin Buldan'ı, birisini yapacaklar. Şimdi bunu millete açıklamıyorlar ama gerçek bu arkadaşlar. Yani 001 olan parti Cumhurbaşkanı yardımcısı bakanlık alacak. Yani PKK'nın HDP'si, Yeşil Sol'u hiçbir şey almayacak.
Sadece onları da almayacak. Bakın Kılıçdaroğlu ne diyor? Yerel yönetimler özerklik şartını getireceğim diyor. Hem de bizim gözümüzün içine baka baka söylüyor. Masaya yumruğunu vura vura söylüyor. Peki nedir yerel yönetimler özerklik şartı? Bir ülkede bir bölgeye özerklik vermektir. Aynen Irak'taki bölgesel yönetim gibi Türkiye'de bir yönetime izin verecek. Yetmedi. Suriye'nin kuzeyinde ABD destekli bir terör devleti kurulmasına da izin verecek. Bunları ben söylemiyorum. Bunları Kılıçdaroğlu söylüyor. Suriye'nin kuzeyinde diyor, bizim güneyimizde bir başkası olacağına PYD olsun diyor. PYD'nin PKK olduğunu Kılıçdaroğlu bilmiyor mu? Yani Kılıçdaroğlu Alevi olduğunu biliyor, mezhepçilik yapmayı biliyor, etnik kökencilik yapmayı biliyor ama PYD'nin PKK olduğunu bilmiyor. Yani biz de bu millete saf, biz de buna inandık. Onun için bunlar çok tehlikeli bir ateşle oynuyorlar. Bana bir televizyon programında sordular. Kılıçdaroğlu zor bir aday mı dediler. Hayır dedim, Kılıçdaroğlu tehlikeli bir aday. Neden? Amerika ile işbirliği içindeysen, emperyalistlerle işbirliği içindeysen, terör örgütleriyle işbirliği içindeysen bu vatan için en büyük tehlike odur. Bakın daha 2 gün önce Van'da miting yaptı. Meydanın tamamı PKK'lı, HDP'li. Orada ne dedi? PKK'lı oldukları için, terör örgütüne yardım ve yataklık ettikleri için belediyeden çıkarılan teröristlerin tamamını geri alacağım dedi. Kayyumların yerine tekrar PKK'lı belediyeleri atayacağım dedi. Yani biz bu seçim bir beka seçimi. Bu seçim ülkenin bütünlüğünü korumak isteyenlerle ülkeyi bölmek isteyenlerin seçimi. Bu seçim milleti birbirine düşürüp kardeşliğimizi bozmak isteyenlerle milletin birliğinin yanında olanların seçimi diyoruz. Onun için biz sandığa bu duygularla gideceğiz arkadaşlar. Önümüze bir takım ekonomik veriler koyuyorlar. Onların da çoğu doğru değil, çoğu yalan. Yani elbette ki ekonomik zorluklarımız var ve oldu. Bütün dünyanın oldu. 2020 yılında yaşadığımız pandemi bütün dünya yaşadı.
Dünyada milyonlarca insan öldü. Bizde de 100 binden fazla insan öldü. Tedarik zincirleri bozuldu. Ham madde fiyatları uçtu. Elbette bizi de etkiledi. Peşine Rusya-Ukrayna savaşı. Peşine 6 Şubat'ta yaşadığımız 100 yılın afeti deprem. Bütün bunların ekonomik bir faturası oldu. Ama Allah'a şükür toparlandık. Bakın en düşük emeklimiz 7500 lira alıyor. 2 sene önce 1500 liraydı. Kılıçdaroğlu SGK'yı batırdı. 97-99 emekli maaşları ödenemez duruma geldi. Sonraki gelen koalisyon hükümeti yaş sınırı getirdi. Milyonlarca insanın emeklilik hakkı elinden alındı ve bunu bu dönemde Cumhur İttifakı ortadan kaldırarak 5 milyondan fazla insana emeklilik hakkı verdi. Bu işin biliyorsunuz, bu süreçte herkes bitti artık EYT çıkmaz dediklerinde bu kardeşiniz ne dedi? Hayır, çıkacak. Cumhurbaşkanımızla görüştük defaten, kanun teklifi verdik. Eski bakan hanım çıkmaz, maliyeti çok yüksek diyordu. Hayır, bu kadar maliyet yok dedik ve ortaya bir maliyet tablosu da koyarak çıkmasına öncülük ettik. 500 binden fazla sözleşmeli kadroya geçti. Milyonlarca polis, öğretmen, din görevlisi, sağlık çalışanı, hemşire ve diğerleri 3600 ek gösterge hakkıyla hem şu anda aldıkları maaş yükseldi hem emeklilikte maaşları düşmedi. Yani bu devlet battı da, bu hükümet battı da, iflas etti de bunları kim veriyor o zaman? Kim veriyor bunları? Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Onlar gelirlerse gerçekten bu ülke batar. Çünkü gitti Kılıçdaroğlu 300 milyar dolar buldum diyor. Ya güler misin ağlar mısın? Ya Türkiye'ye 3 milyar dolar, 3 milyon dolar vermeyenler sana neyin karşılığında 300 milyar dolar veriyorlar? Vatanın tapusunu mu verdin? Ülkeyi bölmenin garantisini mi verdin? Emperyalistlerle işbirliğinin devamı konusunda söz mü verdin? Ne karşılığında 300 milyar dolar? Onu bile yine karşılıksız vermezler. Türkiye'ye ağır maliyetleri olur.
Halbuki bu dönemde ne oldu? Türkiye dış borçlarını dengeledi. IMF'ye olan borcunu kapattı. Ve bu sayede uluslararası alanda dış politikada bağımsızlığını kazandı. Bakın şimdi Türkiye ne kadar dik ve onurlu bir duruş sergiliyor dış politikada. Kimseye eyvallah demiyor. Ne Amerika'sı, ne Rusya'sı, ne İngiltere'si. Hele Yunanistan, Ermenistan onlar çerez. Yani abileri olmasa onları iki tokatla yere serersin. Yani bunların hiç karşılığı yok. Bizde karşılığı yok bunların. Zaten ne diyor Yunan milletvekili 2 gün önce mecliste? Diyor ki eğer Erdoğan kazanırsa Ege'de gider, adalarda gider, Batı Trakya'da gider, Kıbrıs'ta da istediğimizi alamayız. Ege Denizi'ndeki bütün haklarımızı kaybederiz. Amerika'da bizi kurtaramaz diyor. Ha şunu bilseydiniz. Gün gelecek Amerika'da size kurtaramayacak. Mustafa Kemal Paşa'nın Atatürk'ün yaptığı gibi siz adalarda böyle hadsizlik yapıp oraları silahlandırmaya devam ederseniz yine Ege'nin soğuk sularına boylatacağız sizi. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler. Bakın şu anda da staj ve çıraklık mağduru olanlar var. Yani staj ve çıraklık dönemi emekliliğe sayılmayanlar var. Kitlerde çalışan taşeron işçiler var. Ücretli öğretmenlerimiz var. Kamu şeflerimiz var. 3600'ün tüm birinci derecedeki memurlarımız için uygulanmasını isteyenler var. Atama bekleyen öğretmenlerimiz var. Bunların hepsini de sırasıyla inşallah çözeceğiz. Evet. Ben bunu söyleyince özellikle staj ve çıraklık mağdurları diyor ki bakan farklı konuşuyor diyorlar. Ben de onlara diyorum ki eski bakan da EYT çıkmaz diyordu. Ne oldu? Çıktı. O zaman siz bakanların değil, Cumhurbaşkanının ne dediğine, Cumhur İttifakı partilerinin genel başkanlarının ne dediğine bakacaksınız. Onun için bunların hepsini çözeceğiz. Ve ülkemiz daha huzurlu, daha mutlu hale gelecek. Bakın bizim ekonomideki en temel problemimiz nedir? Cari açıktır, bütçe açığıdır. Peki bu neden kaynaklanıyor? Dış ticaret açığımızdan kaynaklanıyor. Burada ihracatçı arkadaşlar var, biliyorum.
Peki bizim dış ticaret açığımız, yani dışarıya sattığımızla içeriye aldığımız arasındaki fark neden oluşuyor? Enerjiden oluşuyor. Yani enerjiye verdiğimiz parayı çıkalım, biz artıdayız. Biz her yıl bu pandemi ve Rusya savaşından sonra bizim daha önce yıllık 40-50 milyar dolar olan enerji giderimiz şu anda 90-100 milyar dolara ulaştı. Ama bunu da ortadan kaldırmak için bu hükümet, Cumhur İttifakımız önemli adımlar attı Cumhurbaşkanımızla birlikte. Nedir? Bir, kendi sondaj gemilerimizle denizlerimizde doğalgaz, karada petrol arıyoruz. Bulduk mu? Bulduk. Bulduk. Hem de Kılıçdaroğlu 300 milyar doları tefecilerden, uyuşturucu baronlarından, Soroslardan arasın. Biz kendi gemilerimizde 1 trilyon dolar değeri olan doğalgaz bulduk. O törende açıkladı Cumhurbaşkanımız. Bir yıl boyunca konutlarda, evlerde, mutfaklarda, sularda kullanılan doğalgaz bedava. Bir ay boyunca hepsi bedava. Akşener'e de bedava, Kılıçdaroğlu'na da bedava, Babacan'a da bedava, Davutoğlu'na da bedava. Ama PKK'lı yoldaşlarına yok. Onlara İHA SİHA, onlara akıllı bomba, onlara roket. Tabii. Şimdi ya bir insan muhalefet olabilirsin. Başka bir partide olabilirsin. Ya ülkesinin kendi denizlerinde çıkardığı doğal gaza sevinmez mi ya? Tebrik etmez mi? Ne diyor Akşener? Acaba gerçekten çıktı mı çıkmadı mı? Efendim Rusya'dan boru mu döşediler? Gibi. Şüpheci. Öbürü efendim İHA SİHA yapıyorsun. Bayraktar'ı suçluyor. Senin damat da yapsın, elinden tutan var mı kardeşim? Senin damat da yapsın. Kılıçdaroğlu'nun damadı, senin gelin yapsınlar. Yapsınlar. Yani bir insan birisinin damadı diye bu ülkede iş yapmayacak mı? Hem de faydalı iş yapıyor ya. Devletten bir kuruş almamış. Bayraktar ailesi. Kredi olarak bile almamış. Her şey açık ortada, git araştır. Aldıysa da söyle.
Babacan, senin aldıkların ortada, verdiklerin ortada, kimlerle ilişkili olduğun ortada. Bayraktar ailesi tertemiz bir aile. Biz evlenmeden önce de tanırız. Dolayısıyla da ve ülkesi vatanı için çalışmışlar, üretmişler ve herkese de örnek olmuşlar. Başka şirketler de var İHA SİHA üreten. Bizim kendi Savunma Sanayi Başkanlığımız da üretiyor. Onlar da üretiyor. Daha 3 gün önce Cumhurbaşkanımızla ve diğer ittifak partilerimizin genel başkanlarıyla Ankara'da o törene katıldık. Gurur tablosu, her biri gurur tablosu. Aynen Bayraktar'ın insansız savaş uçağı olan Kızıl Elma'nın bir versiyonu Anka var orada. TUSAŞ'ımız yaptı, kendi Savunma Sanayi Başkanlığımızın şirketi. Atak 2 helikopter. Dünyada sadece 3 ülke böyle donanımlı bir askeri helikopter üretebilmiş. Gökbey var, çok amaçlı. Hürjet savaş uçağımız. Milli Muharip uçağımız Kaan. 2028 yılında teslim edilecek ilk partisi. İşte bunlar bu seçimde, bu seçimi kazanıp bütün bu projeleri durdurmak istiyorlar. Bunu durdurmak isteyen kim? ABD, Batı, İsrail ve terör örgütleri. Çünkü şunları biliyorlar. Türkiye İHA'larla, SİHA'larla bunu yaptıysa yarın Hürjetler, Kaanlar, yani F-35'in bile üstün özelliklere sahip milli muharip uçaklarımız, yeni nesil Altay tanklarımız, balistik füzelerimiz devreye girdiğinde bu coğrafyada ve dünyada Türkiye'yi kimsenin tutamayacağını biliyorlar. Bu yürüyüşü durdurmak için bunu yapıyorlar. Bakın ben buradan yazıyorum. Olmayacak tabii. Seçimi kazanacağız Allah'ın izniyle. Ben zerre şüphe duymuyorum. Zerre şüphem yok. Kazanacağız. Hem de birinci turda kazanacağız. Evet. Ama onların hesabı kaybettirmek ve bütün bu projeleri durdurmak. Diyecek ki gel diyecek Kılıçdaroğlu, sen ne uğraşıyorsun Milli Muharip Uçağı, Kaan, Hürjet? Tamam biz seni aldık tekrar F-35'e diyecek. Sen şu S-400'leri de gönder diyecek. Şu Suriye'nin kuzeyinde PKK devletini zaten onaylıyorsun. Özelliği zaten onaylıyorsun. PKK'lıları zaten yerleştiriyorsun. Problem kalmadı. Türkiye bölündü gitti. Parçalandı gitti. Bütün dert dava bu. Bakın bu söylediklerimi ben söylemiyorum. Her gün televizyonlarda Kılıçdaroğlu söylüyor. Yani bu milletin basireti açıktır, feraseti yüksektir. Milletimiz bunu görecektir ve kararını 14 Mayıs'ta ona göre verecektir.